Diriliş Ertuğrul dizisinin oyuncuları kimdir ve şimdilerde ne yapıyor sorusu birçok dizi sever tarafından en çok merak edilen ve araştırılan konular arasında yer almaya başladı. Bizler de bugün sizlere Diriliş Ertuğrul oyuncularını araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Engin Altan Düzyatan. Engin Altan Düzyatan'ın büyük dedelerinin Yugoslavya Türklerinden olduğu bilinmekte. Oyunculuk ve sunuculuk kariyeriyle tanınan Engin Altan Düzyatan, bin dokuz yüz doksan altı yılında dokuz Eylül Üniversitesi Tiyatro bölümüne girdi, Bir Bulut Olsam, New York'ta Beş Minare gibi yapımlardaki başarısıyla tanındı. Diriliş Ertuğrul dizisindeki başarısıyla tüm Türkiye'de tanınan ve beğenilen Engin Altan Düzyatan, Bir Avuç Deniz filmindeki performansı sayesinde Los Angeles Movie Awards töreninde en iyi erkek oyuncu ödülünü almaya hak kazanmıştır. Şimdilerde ise T R T bir ekranlarında yayınlanan Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisindeki Oruç Reis karakterine hayat veriyor. Esra Bilgiç. Oyunculuk kariyerindeki ilk rolü T R T bir ekranlarında yayınlanan Diriliş Ertuğrul dizisi. Burada Ertuğrul Gazi'nin eşi Halime Hatun karakterine hayat vermiştir. Ramo dizisinde Sibel karakterine hayat vererek geniş kitlelere sahip oldu. Şimdilerde ise Kanunsuz Topraklar dizisinde rol alıyor. Nurettin Sönmez. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da doğan Nurettin Sönmez, eğitimini İstanbul Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünde tamamlamıştır. Nurettin Sönmez ayrıca Diyalog İletişim Oyunculuk Okulu ve Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Mavi Kelebekler dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamış, ardından Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam dizisinde oynamıştır. T R T bir ekranlarında yayınlanan Diriliş Ertuğrul dizisinde Bamsı Beyrek karakterine hayat veren Nurettin Sönmez, son olarak Kuruluş Osman dizisinde rol aldı. Şimdilerde ise ekranlardan uzak bir hayat yaşıyor. Hülya Darcan. on altı yaşındayken bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ses Mecmuası'nın düzenlediği yarışmanın sonunda üçüncü oldu. İlk filmi Silahları Ellerinde Öldüler'de Fikret Hakan, Ekrem Bora ve Tugay Toksöz'le başrolü paylaştı. Sonrasında altmış yedi sinema filminde başrol oynadı. Yılmaz Güney ile Kurbanlık Katil, Dağların Kurbanı, Kurşunların Kanunu gibi filmlerde oynadı. Hülya Darcan bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tanıştığı sinema oyuncusu Tanju Korel'le yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde evlendi. Eşi Tanju Korel yirmi bir Eylül iki bin beş tarihinde hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. iki bin on dört tarihinde T R T bir'de başlayan Diriliş Ertuğrul Gazi adlı dizide Hayme karakterine hayat verdi. İşte oyuncumuzun son hali.
Ayberk Pekcan yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Mersin'de dünyaya gelen Ayberk Pekcan, Türk sinema ve dizi oyuncusu. Çocukluğunu ve gençliğini Adana ve Mersin'de geçirdi. İlk ve orta öğrenimini Adana'da, liseyi Mersin'de okuduktan sonra Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Tiyatro Ana Sanat Dalı'nı bitirdi. Daha sonra İstanbul'da oyunculuk kariyerine başladı. Ihlamurlar Altında, Yaprak Dökümü, Kurtlar Vadisi ve Keşanlı Ali Destanı adlı televizyon dizilerinde ana rollerde oynadı. Son olarak da Diriliş Ertuğrul dizisinde Artuk Bey karakterine hayat vermiştir. Cavit Çetin Güner iki bin üç senesinde Kurtuluş Lisesi'nden mezun olduktan sonra Mimar Sinan Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde eğitimine başladı. Aynı sene senaryosunu Gani Müjde'nin yazdığı Hayat Bilgisi'nde oynayarak ilk dizisini yapmış oldu. iki bin altı senesinde Yalancı Yarim adlı dizide rol aldı. Dizi, başrol oyuncusu Barış Akarsu'nun trafik kazası sonucu vefat etmesiyle yarım kalmıştı. iki bin on dört tarihinde T R T bir'de başlayan Diriliş Ertuğrul dizisinde Doğan Bey karakterini oynadı. Son olarak Arıza dizisinde oynadı. İşte oyuncumuzun son hali. Hande Soral. Hande Soral iki Şubat bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bursa İnegöl'de doğmuştur. iki bin sekiz yılında Komedi Dükkanı adlı programda konuk oyuncu olarak yer alan ve televizyon dünyasına adım atan Hande Soral, iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında yayınlanan Küçük Kadınlar isimli diziyle oyunculuğa başladı. Dizide canlandırdığı Armağan karakteriyle başrol oynadı. iki bin on dört yılında Çağan Irmak'ın yönettiği Çalıkuşu dizisinde yardımcı oyuncu olarak rol aldı. T R T bir ekranlarında oynayan Diriliş Ertuğrul dizisinde İlbilge Hatun karakterine hayat verdi. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisinde rol aldı. Didem Balçın. Didem Balçın on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Mezun olduktan sonra İstanbul'a gelerek çeşitli dizilerde, sinema ve reklam filmlerinde rol aldı. İlk olarak Levent Kırca Tiyatrosu'nun Ateşin Düştüğü Yer oyununda görev aldı. iki bin on dokuz yılında Nergis Öztürk'le beraber kendi tiyatrosunu kurdu. Bunu yapan İki Kişi isimli komedi oyunuyla Lions En İyi Komedi Kadın Oyuncu ödülünü ortağıyla birlikte paylaştı. Diriliş Ertuğrul dizisinde Selcan Hatun karakterine hayat veren oyuncu, şimdilerde ise aynı karakteri Kuruluş Osman dizisinde canlandırıyor.
Serdar Gökhan. Asıl mesleği ressamlık olan Serdar Gökhan bin dokuz yüz altmış dört yılında küçük rollerle sinemaya ilk adımını attı. Serdar Gökhan, atletik yapısının yanı sıra oyunculuk performansıyla da Yeşilçam'ın aranan isimlerinden oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ses Dergisi'nin Sinema Yıldızı yarışmasına katılınca prodüktör Kadir Kesemen'in dikkatini çekti. Saltuk ve Dadaş film şirketleriyle on filmlik anlaşma imzaladı. Usta oyuncu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan Analar Ölmez adlı filmde büyük bir çıkış yakaladı. Son olarak Diriliş Ertuğrul dizisinde Süleyman Şah karakterini canlandırdı. İşte yetmiş beş yaşındaki oyuncumuzun son hali. Cengiz Coşkun. Aslen Bulgaristan göçmeni olan model ve oyuncu olan Coşkun aynı zamanda spor akademisi mezunu ve profesyonel basketbolcu. iki bin ikide Best Model'a seçilerek oyunculuk ve modellik kariyerine başlayan Cengiz Coşkun, televizyon hayatına iki bin beş yılında Rüzgarlı Bahçe dizisiyle başladı. iki bin altı yılında Candan Öte dizisinde, iki bin yedi yılında Doktorlar dizisinde rol aldı. En büyük çıkışını iki bin on dört tarihinde T R T bir'de başlayan Diriliş Ertuğrul Gazi adlı dizide Turgut Alp karakterini canlandırarak yaptı. İşte yakışıklı oyuncumuzun şimdiki hali.